Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle arkadaşlar yeni bir seriye başladık arkadaşlar. Bugün Minecraft Survival'a başladık arkadaşlar. Yanımda Kaan var. Kaan nasılsın? Arkadaşlar bugün Kaan'la birlikte arkadaşlar bir yirmi nokta dörtte son sürümde Survival'a başladık arkadaşlar. Bakalım nasıl gidecek, nasıl olacak. Bayağı bir geçeceğiz arkadaşlar. Bayağı bölümü çekeceğiz. iki yüz, üç yüz, dört yüz bayağı gidebildiğimiz kadar gideceğiz. Bayağı şeyler yapacağız arkadaşlar. O zaman hadi başlayalım, hadi Kaan başlayalım. Survival mantığı nedir arkadaşlar? İlk baş odun kırarak başlarsınız diyelim. Klasik Minecraft. Abi bu arada sesleri bir ayarlayalım. Zaten ayarladım ama. Ee, bu arada arkadaşlar e, videolarımızı izlemeyi unutmayın. Ee, gayet güzel videolar gelecek. Sizin de isteklerinize göre Minecraft seçtiniz e, toplulukta arkadaşlar. Toplulukta tam bin kişi Minecraft çek dedi. O zaman biz de Minecraft çekeriz arkadaşlar. Haberiniz olsun diyelim. Bayağı bir kişi de Brawl Stars çektik dedi ama Brawl Stars'ı başka zaman birinci olan seçeceğiz arkadaşlar. Haberiniz olsun diyelim. Modsuz arkadaşlar. Eğer isterseniz sonra modları çekeriz ama şu anlık modsuz gideceğiz. Haberiniz olsun. Ee, şunları bir kıralım. Ee, biraz odun toplayalım arkadaşlar. Benim de bu arada skin arkadaşlar çok eski skin. Hatırlayan notlar çıkar mı bilmiyorum ama arkadaşlar bu skinde ben tamı tamına iki yüz tane Minecraft bölümü çekmiştim. Ee, Bed Wars oynamıştım. Bayağı güzel bir skindi. Eskide kaldı. Ee, bunu hatalı yaptım arkadaşlar ilk baş. Hatalı yaptım ama böyle kaldı. Çok güzel bence. Ben bu skin'e bayılıyorum. Ee, bu, bu bölümde bunu yapacağız. <laughs> Kaan'da gördüğünüz arkadaşlar. Böyle bir skin'i var. <laughs> Bilmiyorum, garip bir skin'i var ama. Kaan yaptın mı şeyi? Yaptım. Güzel yapmışsın. Şöyle hemen arkadaşlar şunları hemen alıyorum. Şuradan bir balta kazma halledeceğiz onları. Hemen klasik o basit işleri yapacağız. Sonra oyunun yeni getirdiği şeylere bakacağız. Oyuna yeni canlar geldi biliyorsunuz. Onları da çok merak ediyorum. Ee, şöyle bir gidelim. Kaan'ın şeyini çaldım arkadaşlar bu arada, haberin olsun. <laughs> Şöyle biraz ilerleyelim. Ee, odun biraz daha kasalım. Ben aşağı ineceğim. Kaan sen o yemek bul bize. Tamam mı? Ee, ben de birazcık de, demir memir bulacağım başta. Kömür memir çıkarmaya çalışacağım. Ee, inşallah bulurum. Yani şimdi suyun yakınındayız. Kaan'ı tabii kaybetmememiz lazım. T P falan şu anlık ben kullanabiliyorum ama Kaan kullanamıyor. Ee, bakayım. Kaan neredesin? Kaan bak. Kaan arkandan dönsene bir. Bana bir gel. Şuraya bak. Tam şu şuraya bak. Şuraya şey yapıyorum. Şuraya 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 dedim yüz kere. Heh. Buradayız tamam mı? Ben buraya buraya. Buradayım tamam mı ben? Haberin olsun. Şimdi şunları biraz daha blokları kullanalım. Ben şimdi bir aşağı ineyim arkadaşlar şöyle küçükten. Şuraya hemen bir tane daha bir şey yapalım. Ya bu basit işleri yapmamız lazım. Oyunun oyunun başlangıcı olduğu için. Şimdi şunları alalım. Biraz kıralım. Aşağı inelim. Parlaklığı parlak yapayım da bir sonra sıkıntı oluyor. <laughs> Şeye geçtim yani, sinematiğe geçtim. Ha, tamam, taş derine geçtik arkadaşlar güzel basit bir şekilde. Ee, bu arada arkadaşlar farklı Minecraft bölümleri de çekebiliriz. Mesela Mahmut çekebiliriz, saklambaç çekebiliriz ama onları daha sonraki bölümlerde tabii. Şimdi server çekeceğiz. Sonra onları da çekeriz isterseniz. Yorumlarda belirtirseniz güzel olur. Şimdi aşağı inelim. Bu arada yeni canlar geldi. Şu neydi ismi? Kö- köpeğe zırh mı geldi? Öyle şeyler, garip şeyler geldi. Onları da görmek çok istiyorum. İnşallah buluruz onları bölümlerde yakında. Köy, ilk baş bir köy bulmamız lazım. Lazım. Ee, inşallah köy video dışı da bulabiliriz. Video içi de şimdi belki şimdi de bulabiliriz. Bakalım göreceğiz. Ee, şimdi ben bayağı bir derine kazmışım. Buradan bir kurtulmam lazım. Şöyle bir yol yapayım kısa da.
Ha iyi. Şöyle bir yol yapayım şöyle küçük. Okey. Buradan ineriz aşağı. Şöyle ilk baş kömür, hemen bir kömür bulsam güzel olacak. Bu bir yirmide bir özelliği var arkadaşlar. Normalde bir on iki falan girsek e, demir madenleri olmaz. Şu an video kalitesi dur. Şey, kömüre ihtiyacım var. Kömür, taş kömür yapayım o zaman şimdiden. Taş kömür yapıp öyle idare edelim. Kömür bulana kadar. Fırınımızı yaptık. Fırınımızı yaptık. Yemeğe ihtiyacım var. Kaan, yemek bulabildin mi? Ara bul hemen. Şöyle e, neydi ismi? Hemen şuradan taş kömür yapalım. Şu Minecraft'ın başında da kömür bulmak çok sıkıntı bir şey arkadaşlar. Haberiniz olsun ya valla. Bir şekilde bulun. Halledin. Yoksa madende böyle kalıyorsunuz, oyunu siliyorsunuz sonra. Ben <laughs> yaşadım çok eskiden. Şimdi pek olmaz ama eskiden çok gıcık bir şeydi o. Şimdi tamam, bunları da aldım. At baba bunları, yansın biraz. sekiz tane yapsak yeter diyecektim. Ulan az daha ölüyordum. <laughs> Oyunun başlar başlar ölüyordum. Ya hardcore'da değiliz ama bir ölme hissi geldi. Oğlum Minecraft'ta yapılacak ne kadar çok şey var ya. Hardcore var. Bir sürü mod var yapabilecek. Şimdi şu aşağı ineyim ben. Belki ben de bir balık malık bulurum. Balık için at hop. Lan oğlum. Oğlum balığa tek vuruşa gitmesi lazım yani. Ba- Tahta da bile olsa. Tamam, bir tane balık. Şimdi idare etmek için iki balık yiyeceğim. Çok güzel. Şunları bir alalım. Oğlum ses niye böyle çok geliyor lan? Ses arkadaşlar, bir ses çok geliyor. Onu benimle alakalı değil. Şu ha böyle iyi. Tamam. Kaan nerede geziyor? Kaan yemekleri buraya getir. Ben beş tane kömür yapmışım. Tamam, şunu al. Şunları al. Şunları al, pişir onlarla. Şimdi şunu aldım. Şöyle koydum. on sekiz tane etti. sekiz tane az ama hepsini kapalım direkt. Şu kömür bulsaktık güzel olacaktı. Şöyle şunları bulsaydık. <laughs> Biraz konuşamıyorum. Heyecanlandım galiba. Akşam da oluyor kanka. Koyun bulabildin mi? Koyun yok mu? Ah be. Koyun lazım. Koyun gerçekten lazım şu an. Akşam oluyor ya. Akşam olmadan bir şeyler bulmamız lazımdı. Koyunu kesin bulmamız lazımdı Kaan. Arıyorsun. Ama bul hızlıca. Bu da bayağıdır arkadaşlar minecraft oynamadığı için oyunun cahil olmuş. Ama inşallah o da bulacak şimdi. Şöyle keselim. Aşağıya mı ev yapsak, yukarı mı dursak? Aş şimdi aşağıda mı dursak Kaan? Aşağıya binsek güzel olabilir. Kömür var mı kömür? Abi şuradan bir dakika şunu aç bakayım. Buldun mu? Ha buldun galiba. İnek bir of. Bulacağız arkadaşlar ama bilmiyorum, zaman <laughs> şu an çok kısaldı gibi hissediyorum. Abi kömür yok ya. What? Ha kömür buldum sonunda, çok şükür. Vallahi çok şükür sonunda kömür bulabildik arkadaşlar. Şu kafamızı keselim. Tamam, şöyle bir güzel yol yapalım. He, şuraya ben hemen şöyle aş aşağıya yol yapıyorum kanka. Aşağıya gel, tamam mı? Şuraya böyle bir küçük bir yerleşim yapalım arkadaşlar. Tam kırıldı, güzel. Tam vaktinde kırıldı. Şöyle al, şunu al, şunu al. Arkadaşlar sesi de geliyordu size Kaan'ın yanında hemen. Oradan yanından hemen işlemleri yapıyor. Şöyle şöyle kıralım.
Tamam. Şimdi aşağıda kalmak daha mantıklı. Aşağıya pek canavar da gelmez. Bugünü böyle geçiririz. Tepeden de bakarız gelen bir sıkıntı var mı diye. Hallederiz, blok koyarız, bir şey yaparız. Ee, tamam. Şimdi şuraya hemen bir, bir de şey mi yapayım? altmış dört tane toplamışım. Oha, ne ara topladım ben. O toplayacağımı düşünmüyordum. Ee, şimdi şuraya gel abi. Hemen böyle bir birazcık daha odun yap. Şöyle tamam. Bir kazmamızı hemen bir demire geçelim. Geliştirelim. Lan yapmışım zaten. <laughs> Niye, arkadaşlar niye söylemiyorsunuz? Yapmışım zaten ya. Neyse. Şöyle hemen şunu. Neyse bu da yedekte bulunsun artık. Yapacak bir şey yok. Ee, şurada bir de şöyle hemen bir de bir çapamı şey çapamı diyorum. Şeyi. Küreği de yapalım. Tamam. Şimdi şuraya da bir ışığı yapıştırdım. Şimdi kömürleri alıp artık kömür ihtiyacımız biter yüzde doksan. Kömür ihtiyacımız biter. Şuraya koyalım. Şöyle vardım bulsak güzel olmaz mı arkadaşlar? Ya bu aşağıdan bir vardım çıksa. Vardığından da dandik şeyler çıkıyor. Vardı, Vardı'nın şeyi oluyor. Map'i var ya aşağıda. Onun ora güzel oluyor. Oradan iyi şeyler çıkıyor. Bakır bulduk. Bakır ne işe yarıyor oyunda bilmiyorum şu an. Yani dandik eşyalar yarıyor diye biliyordum en son bir yirmide. bir on dokuzda falan. İnşallah öyle anla, anla şey yoktur. Yine boş. Kılıç falan olsa güzel olur ya. Bayağı bir kömür aldık. Bakır almayacağım. Alasım yok. Hemen şunları toplayalım baba. Topla topla topla. Burayı topladık topladık hadi. Tamamdır. Burayı hallettik. Kömür şuraya sandık yapsak güzel olur. Oğlum hava ne kadar kararmış lan. Görüyorsun arkadaşlar tepeyi göremiyoruz. Gözler görmüyor şu an. Şuraya spawn point almak lazım olabilir. Spawn point alabiliriz. Şimdi şu elli tane şey burada kalsın. Ben tamamıyla kömür şey yapacağım. Tamamıyla şöyle. yedi tane kalsın. Şöyle at. Hmm, kömür yapıştır. Bunu yapıştır. kırk sekiz tane kaldı. Bunu da buraya atalım. Meşaleyi yapalım. Yukarı bir çıkalım. Bakalım ne, durumlar neler. Yukarı çıkalım. Çıkalım, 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 çıkalım. Bakalım Kaan kaç kişi öldürmüş. O, şu bizim o yerdeyim işte dediğim yer. Oranın altına giriş yaptım.
Ha, bizim söyle kod.
Aa, kod F üç atıyorum. Şöyle arkadaşlar. Eksi sekiz altmış beş kırk yedi. Attım arkadaşlar Kaan'a. Kaan onu bulur. Şöyle bakayım. Yemek yemek attın ha. Yemek koymuşsun buraya var ya. Yemek isteyen ölebilirdim.
sekiz mi?
Eksi sekiz evet. Niye de? Ha chunk blok. Bloğu mu atacaktım? Chunk, chunk mıydı? Blok muydu lan? Blok olması lazım değil mi?
Blok blok.
Tamam attım bloğu attım blok öyle. Bir an önce eve ulaş Kaan. <laughs> Ben de sen nerede, sen nerede konumun, konumun şu an? Şey olarak.
otuz dokuz altmış dokuz eksi yüz elli.
otuz dokuz.
altmış dokuz altmış dokuz
Evet.
eksi yüz elli.
Eksi yüz elli tamam.
Bakın mı?
Yani. Birazcık gitmişsin. Şöyle. Koyun buldun mu?
İki, iki tane beyaz, bir tane Şey var. Aa buldum.
Tamam o zaman sen hiç gel, sen bizim tarafa doğru gel, ben de geliyorum yanına. Ben de buradan gidelim ya. Dur. Sen yerinde dur, koru kendini, ben geliyorum yanına. Şimdi önce buralara geldik de.
Uzaktasın ya.
Ne?
Sen bayağı uzaktasın benden.
Tamam ben yanına geleyim o zaman. Sen alsana kodu. Ben hem uzaklaşırız. Burayı iyi değil ya. Burası güzel değil ya. Pek beğenmedim burayı.
Benim lazım.
Ne?
Bir yerle kandırmak bir dakika.
Yukarı çık bekle. <laughs> Te- tepeye çık, ben görürüm seni.
Eksi seksen dört, eksi yetmiş sekiz.
Yazsana bir şey çete. Çete yaz çünkü ben şu an gidiyorum. Yolda falan saldırır maldırır. Hatta dur. beş.
Bu da
Tamam. Tamam geliyorum. Ee, şimdi şuradan hemen bir crafting table'ı kullanalım. Gerek yok zaten bir tanesini. Şundan hemen meşe fidanlarına yapalım. Tamam. Deniz deniz kıyın var mı deniz kıyın?
Valla ben ikiye girdim şu an. Hiçbir şey göremiyorum.
İçe mi girdin? Yukarı çıksaydın.
Yukarı mı çıkayım?
Yukarı çık, yukarı çık.
Var mı? Var mı?
Yukarı çık çünkü yukarı çıkman daha iyi olur benim için. Tamam. Bu şeyler işe yarayacak ki.
Var, deniz kenarı var.
Var değil mi? İyi tamam. Mantıklı çünkü. Tamam ben de o taraftan geleceğim çünkü de. Şöyle bir gidelim. Sabah olması, sabah gece olması biraz üzdü beni. Siz de videoda sıkıntı yaş. Lan gemi battı lan.
O gemide misin sen? Gemiyi görüyor musun?
Görüyor musun gemiyi? Nerede gemi?
Yok gemideymiş adam.
Hani çok büyük bir deniz var burada. Sen kaçtaydın?
Eksi bir, yüz iki, şu an dur yukarı çıktım ben de.
beş seksen dört eksi yetmiş sekiz. beş seksen dört eksi yetmiş sekiz. Kaan'ı ya Kaan bu kadar uzaklaşmasaydın oğlum. beş <laughs> her bölüm böyle oluyor her başta. beş seksen dört eksi yetmiş sekiz. Tamam. Buradan gidince bulur. Dur. Buradan değil.
Yukarı bir tane meşalelerle bir yer yaptım.
Lan. Bu ne lan? Vurma beni. Abi git başımdan.
Meşaleler de bir yerdeyim ya.
Tamam meşaleler de bir yerde misin? Güzel. Tamam ben geliyorum ya. Bulurum bakalım arkadaşlar. İnşallah. <laughs> Koyun moyun var. Şu koyunu bir alayım. Tamam aldım koyunu. Koyun. İki yatağın var mı? İki yatak.
Bir yatağım var, yok bir yatağım.
Ha buldum seni tamam. Bak görüyorum şu an seni. Bak burada.
Aa ben de seni gördüm.
Tamam bir eline geldim.
Bir meşale var ya, her türlü gözüküyor. Yok var.
<laughs> Çünkü bende Optifine var.
Atlarken de beni de
En iyi Optifine reklam bu olabilir. <laughs> Şimdi şuraya koyalım.
şey adam.
Lan. Of koy şunu. Boş taş gitmesin. Ben çıkacağım senin yanına. Çık yukarı.
Niye?
Ben senin yukarı yanına çıkacağım dur.
Ben çıktım.
Dağın tepesinde şu an Kaan arkadaşlar gördüğünüz gibi. Tamam şimdi dağın tepesine bir çıkalım. Şöyle bir yukarı çıkalım. Tamam. Kaan'ın yanına geldik arkadaşlar. Şöyle hemen tamam. Şimdi buraya bir hemen bir şey yapalım aynen. Bir gel, biraz genişletelim. Sabah olana kadar. Bende iki tane yün var. Bir tane yün var.
Ben sana atayım, ben
Çok mantıklı. <laughs> At. Arkadaşlar biraz oyun kuralını değiştireceğiz. Tamam, çok mantıklı. Çıktık Kaan arkadaşlar oyundan. Şimdi ben de hemen şuraya yatağı yapayım. İnşallah düşmem yere. Tam sınırda yattım. Herhalde arkadaşlar düşmem. Düşmedim, güzel. Tamam, gelebilirsin Kaan. Yani geldik arkadaşlar. Bu küçük hileleri yapabiliriz arkadaşlar. <laughs> Ona bir şey demeyin. Tamam, buralara attık. Şuraya bunu koyduk. Şuraya bunları koyduk. Tamam, bu da ben de chat, chatte, chatte kalsın. Şurada kalsın. Şunlar kalsın. Tamam, bunlar kalsın. Şu kalsın. Şu kalsın. Yatak yatak şurada kalsın. Tamam, bir daha yapmayak ama. Lan! Düştüm. Tamam. Şimdi konuş, yakında bir köy mü arasak ya? Bir köy arayak şöyle dur. Burada delik Kaan. Bu ne lan? Ha, sen koymuşsun. Ben diyorum aşağı bir <laughs> ya çok saçma bir şey gördüm aşağıda ya. Yani delik var zannettim. Onu atlıyordum tam. Delik değilmiş. Şimdi şuraya koyalım şunu. Şunları koyalım. Tamam. Of, yapamadım. Arkadaşlar bu arada inşallah bu videoya bir yüz like atarsınız. yüz like atarsa devamı gelecek değil mi Kaan? yüz like'a devamı gelir. Haberiniz olsun. Direkt gelir hatta. Attığınızdan gelir yani. Direkt ışınlanır yani video. Tamam, şöyle çıkalım. Tamam, buraya bir çıkma merdiveni yaptım. Şimdi ben bir köy arayacağım. Buraya bir kodunu alalım. Şöyle M F üç F iki yapayım. Tamam, bura kalsın şimdilik. Bura, bizim ana, ana yerimiz burası, tamam mı? Çok uzaklaşma buradan. Ya da sen uzaklaş, ben gelirim de sen uzaklaşınca gelemiyorsun. Tamam, şimdi ben bir yük. Oğlum bu tam da şeyin üstündeyiz arkadaşlar. Bir dağın üstündeyiz. Böyle vadi var aramızda tam şeyle. Şu yandaki yerle. Tam atlanacak yer ya. İnek minek buldum. İnekleri keselim. İnek kes. Hop. Şöyle bir dağın üstünde bir köy bulsa çok epik olmaz mı? Sonsuza kadar kalıyoruz orada. Lan! Pardon lan.
Bana niye vurdun oğlum ya?
Ben <laughs> yanlışlıkla vurdum. Bir an sana <laughs> bir an oradaki bifteği alacaktım. Bir baktım Kaan'a geçirdim. <laughs> Vallahi kusura bakmayın. Ee, diyelim. Bir şeyi kontrol ettim. Ee, o zaman arkadaşlar şu biftekleri yerine koyalım. Ve bu bölümü bitirelim.